Kemal Kılıçdaroğlu acayip bir laf etmiş.
Ne diye?
İzleyelim arkadaşlar.
Efendim?
Kızgınsınız? Özgür Bey'e çok mu kızgınsınız? Siz Özgür Bey'e çok mu kızgınsınız?
Efendim?
Özgür Bey'e çok mu kızgınsınız?
Yok, hayır. Hayır. Başarılı bir grup başkan vekiliydi. Bunu her zaman söylerim.
Başarılı bir genel başkan değil mi?
E, daha yeni genel başkanlığı. Umarım bütün bunların farkına varır.
Başarılı bir grup başkan vekiliydi.
Evet.
Evet, gecenin manşeti bu olsa gerek diye e, düşünüyorum. Şimdi peki.
Ben anlamadım ama bir tuhaflık var bu Kemal Bey'de.
Bak, bakın şimdi bir saniye.
Bir şey söylemek
Sağlığım bozulmuş.
Yok, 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 yok.
istemiyor ya.
He.
Sağlık meselesi değil ya.
Sağlık
Dilini ısırıyor ya.
Hayır, hayır.
meselesi değil.
Bak
Ne?
Ya diş protezini evde unuttuysa böyle çıkar ya ses.
şimdi burayı... Ya hiç öyle yani, ne, ne, ne neler çıkardınız
Yok yok öyle değil.
Orada bir sıkışma
sağlık, mağlık, diş
Dilini ısırıyor.
yaşıyor ya.
protezi var. Yok abiciğim.
Ne bir Hasan abi desteklemek.
Yok. Yok öyle bir şey değil. Çok basit bir şey. Bir soru geliyor. Şimdi bir, bir daha izleteceğim. Ekran başındaki izleyicilerimizin de dikkat kesilmesini rica ediyorum. Çünkü zaten hanımefendi de o sessizliği yaşadı.
Evet.
O da bir, bir dondu kaldı.
Televizyon için çok uzun bir süre.
E, çok uzun bir süre.
Tabii.
Yani es, Kemal Bey bir süre es verdi.
Televizyon için çok uzun bir süre.
Hanımefendi bir süre es verdi. Bekledi bir şey falan desin ama demiyor. <coughs> Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Kemal Kılıçdaroğlu'nun da üyesi olduğu Cumhuriyet Halk Partisi'nin mevcut genel başkanı Özgür Özel. Genel başkanına ilişkin bir soruya
Tabii.
bir bu partinin bir üyesi geçmişte genel başkanlık yapmış olabilir. Bir cevap veriyor ve bu cevap Özgür Özel'i e, aşağı çeken, çekmeye çalışan bir cevap.
Cevap aynı.
Şimdi saymıyor.
Ya saymıyor. Genel başkan saymıyor. Ya.
İyi bir grup başkan vekiliydi diyor. Tamam oraya bir şey demiyorum ama diyor genel başkanlık e, iyi bir genel başkan değil mi?
Ama bir şeyi es geçmeyelim. Hangi sorunun cevabı bu?
Sordu sordu işte.
Ama soru ne? Özgür Özel'e kırgın mısın?
Evet.
Hayır. O biri, birinci biri, bak Özgür Özel'e kızgın mısın diyor.
Evet öyle bir şey söylüyor. Onun cevabı.
Tamam.
O soruyu işte onu söylüyoruz zaten.
Hayır değilim de diyor.
Bir süre duruyor. Değilim diyor. E duruyor duruyor. Bir şey söyleme ihtiyacı duyuyor.
İçinde, içindekini anlatıyor.
Tamam mı? Bir şey söyleme ihtiyacı duyuyor. Şimdi bir daha izleyelim, üzerine konuşalım.
Evet.
Siz Özgür Bey'e çok mu kızgınsınız?
Efendim?
Özgür Bey'e çok mu kızgınsınız?
Yok, hayır. Hayır.
Başarılı bir grup başkan vekiliydi. Bunu her zaman söylerim.
Başarılı bir genel başkan değil mi?
E, daha yeni genel başkanlığı. Umarım bütün bunların farkına varır.
Başarılı bir grup başkan vekiliydi.
Evet.
Evet, gecenin manşeti bu olsa gerek diye e, düşünüyorum. Şimdi peki.
Ey.
Ya abi şimdi mesela Taceddin iyi bir hoca mıdır diye soruyorsun ya.
Hayır hocam bak, bak tamam anladım da.
Hasan abi de diyor ki Taceddin iyi adamdır.
Bak şimdi şu. E, siyaseten kızgınlığını söylemiyor.
Hı.
Şöyle bir cümle kurmuyor. Ne münasebet canım, ne münasebet canım, niye kızgın olayım falan demiyor.
Yüzüne bak abi. Dişlerini sıkıyor ya. Dişlerini sıkıyor.
Hı.
Hayır diyor ama hayır demiyor.
O bizim kardeşimiz falan diye.
Hayır derken bile hayır, hayır, hayır değil.
Hayır derken bile sesi titriyor. İşte o dişini falan sıkıyor.
Evet.
Ee, işte başa işte iyi bir grup başkan vekiliydi.
Başka
Vallahi dedim ya.
Yani benim için orada kaldı diyor. Tamam mı?
orada kaldı.
Evet.
Evet. Şimdi
Benim için
Ya bu var ya
dediğin doğru.
iyi bir...
gerçekten hani kuyruk acısıyla evlat acısı hikayesi tam da bu işte.
Evet.
İpek Özbey de doğru soruyu sormuş sonra. Yani genel
Doğru soru.
Evet ya, soru doğru.
başkan olarak peki ne
Soruda bir şey yok ya.
Evet.
O da diyor ki daha yeni genel başkan
görüyorsunuz demiş. Sonrasında
Vallahi çok usta
oldu.
evet
Umarım diyor bu
gazeteci olmuyor da
bunların farkında olur dedi.
olanları diyor farkında olur.
Fark. Ee, ya usta gazetecilik böyle basit sorular sormaktır zaten.
Ya um,
<laughs> Odur zaten. Basit soruyla gerçeğe
umarım
Tabii.
yürümektir. O anlamda usta yani aslında.
umarım bunların farkında lafı da çok enteresan.
Evet. Onun cennet
Tabii oraya geleceğim zaten.
Nedir abi ya? Umarım.
Umarım bunların yani bir sürü şey söyledim ben burada diyor.
Hmm.
Tamam mı? Umarım bunların farkındadır diyor. Yani bu hakikaten bir başka bir şey. Yani bir genel başkan olarak, bak şöyle söyleyeyim daha net anlaşılsın.
yarın gündemi bu.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin yani işte otuz bir Mart'tan e, başarıyla çıkmış bir partinin genel başkanını e, Özgür Özel beni bağışlasın.
Daha yeni oldu diyor.
E, e, çocuk muamelesi, heh, çömez muamelesi çekiyor.
Çömez, çömez, çömez diyor.
Başarılı bir grup başkanıydı.
Evet, öğrenecek.
Ama tabii şöyle bir durum da var. Şimdi şunu kabul edelim. Bakın, e, Ekrem İmamoğlu'na yakın isimler, yani Saraçhane medyası diye tabir edilen, başka daha kaba tabirler de kullanıyor hakkında o isimler. iki üç gündür öyle de diyorlar.
Saraçhane bülbülleri. Kargaları.
<laughs> Kargı, bülbül neyse işte. iki üç gündür bunlar e, tam mesai şunu anlatmaya çalışıyorlar. E, Özgür Bey çok başarılı, C H P çok iyi gidiyor. Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel ortaklığı muhteşem bir proje. Bunu da açık açık söylüyor. Mesela biraz önce Şaban Sevişken'e bir şey atmış, tweet atmış. Diyor ki bak ne kadar başarılı gidiyor. Ya şunu söylemiyor. Ya söylesene abi, partinin genel başkanı Özgür Özel. E, Mansur Yavaş de.
Ha.
Değil mi yani? Hani <laughs> niye Ekrem İmamoğlu?
Ama o çok tavrını açık koymuş ya.
Bu, bu ne demek? Bu şu demek bakın. Bu şunun açıkça görülmesi, aşikar hale gelmesi demek. Aşikar hale gelen şey, çırılçıplak görünen şey Özgür Özel'in Ekrem İmamoğlu'nun vesayeti altında oldu.
E tamam.
Ve işte tamam ama bu açık artık görülüyor. Şimdi C H P medyası da bunu görüyor. C H P'li siyasetçiler de görüyor. Dolayısıyla soru da şöyle tecessüm ediyor. Ee, hani Özgür Özel'in yerine Kemal Kılıçdaroğlu mu gelsin, tekrar olabilir mi diye bir tartışma vardı ya, o tartışmadaki soru değişti. Vesayet altındaki bir genel başkanla bu iş devam edebilir mi, edemez mi? Başka bir soru oluştu artık.
As
Kemal Kılıçdaroğlu onun farkında olduğu için darbelerini şiddetlendirmeye başladı bence.
Aslında Kılıçdaroğlu'nun söylediğinin şöyle de bir tarafı var. Bu tablo şey mütebariz kılıyor. Bu da nedir? Hani grup başkan vekiliyken üstündeki adamın bir genel başkan olmasından daha doğal bir şey yok ama genel başkanken bir belediye başkanı üstünde sonra da bir başka ilişki vardır.
Olmaz. Tamam tabii. O vesayet olur. Başka o vesayet olur.
Evet.
O vesayet olur.
Mahmut Övür ne diyor?
Ya ben tabii şöyle tamamen Özgür Özel'i orada görmenin getirdiği bir sıkıntı yaşıyor. Onu tarif, açıklama yani gerçekten sahici düşüncelerini söylemiyor. Söyleyemiyor daha doğrusu. Çünkü biliyor o onun ben genel başkan görmüyorum demediği için bunları söylüyor.
Değil. Evet.
Yani genel başkan görmediği bir isim. Bunun İmamoğlu ile ilgisi şudur budur başka bir şey. Zaten kafasında şöyle bir plan var. Konuşuluyor. Sen de söyledin. Ben de yazdım. Yani o Özgür Özel'i önce bir elimine etmek, e, özellikle de bu sarayda ya da müzakere mücadele meselesi var ya, onu çok pompalıyor. Orada Özgür Özel'i itibarsız hale getirip partiden belki önümüzdeki Kasım'da falan bir olağanüstü kongreye götürmenin hesapları yapılıyor. Tutar tutmaz ayrı sorun. Buradaki karar verici olan İmamoğlu olacak. Yani İmamoğlu'nun Özgür Özel'le ilişkisi bunu belirleyecek. Özgür Özel'i ben şey yazmıştım, kurt kuzuyu yemeye karar verdi. Kurt Kemal Bey'di.
Hmm.
Yemeye karar vermiş, bu kesin.
Evet, vermiş bir defa.
Ama kuzu da tabii masum değil de neyse. <laughs>
O, o şey hikayede öyle geçiyor.
Kuzu ama.
Hikayede öyle geçiyor.
<laughs> Hikayede kuzu diye geçiyor.
Evet. Yani burada
Kurt tilkiyi yemeye karar vermiş diye.
İmamoğlu bu süreci onaylayacak mı onaylamayacak mı? Çünkü orada Kemal Bey'le kuracağı ilişkinin kendisi hanesine ne yazacağına bakacak.
Ya rüşvet teklif ettiler Kemal Bey'e ya. Sana <coughs> böyle paralı bir vakıf kuralım, sen gel bununla <laughs> uğraş dediler ya.
Tony Blair Vakfı gibi.
He.
Evet evet.
Ya biz bu konularda Ekrem İmamoğlu'nu oyun kurucu olarak planlayarak acaba çok mu büyük değer atfediyoruz diye ben de göremiyorum.
Ben görmüyorum. Ben görmüyorum ama ama şu e, para bulucu.
On numara. Hiç.
Ha.
Helal hoş olsun.
Tamam.
Tebrik ediyorum yani.
Yani bu kavramları doğru oturtmamız lazım.
Ama onu şöyle, tabii böyle düşünebilirsiniz ama şunu görün.
Sen de yazdın.
Bak partideki neyi?
Sen bu, Mahmut Övür bugün sen de yazdın. <laughs> Bunu.
E tamam yazdım ben. O, o zaten bak o demin konuştuk ya, Özgür Özel'in o öfkesinin içinde bir ayrıntı vardı.
Var.
Gayrimeşru para bulanlardan bahsediyor.
İyi görmüşsün sen onu.
Başına sarayla ilintili diyor ama dediği şey iki bin yirmi üç genel seçimlerinde bir seçimi kaybetmemize yol açan para kasasından, gayrimeşru paradan bahsediyor. Kimi kastettiği belli. Ben oradan İmamoğlu'nu anladım.
Bir dakika bir dakika bir daha ayrıntı söylesene. Hani bu başında başında saray diyor, Beştepe inşa etti.
Ya şu cümleyi bak. Bak başında saray diyor. O bilinçli yapıyor bence.
Heh. Ondan sonra virgül atıyor bir.
Virgül atıyor. Yani orada bilinçli bir şey yapıyor. Kelimeleri karıştırıyor ama bir yere mesaj veriyor. O mesaj benim anladığım, hatta Kemal
İmamoğlu'na değil mi?
Okuyayım mı?
Bey'e yakın C H P'lilerle oku abi.
E, Mahmut Övür seni, senin yazından okuyayım. Bugünkü yazından.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.